Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bugün seninle ilgili neler düşündü diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz her zaman niyet ve enerjilerim bu yönde arkadaşlar. Tabii ki niyet ve enerjilere dahil olmak adına sizler de kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz. Bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Ve umarım tüm videolarım sizlere şifa ve farkındalık olarak geri döner. Tabii ki videoların altında süper teşekkür bölümü var. Onu da hatırlatayım arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarım oradan da bana istedikleri şekilde destek olabilirler. Bu destek olan arkadaşlarımın da tüm duaları inşallah en kısa sürede gerçek olsun diliyorum ve şimdiden her birinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şimdi bugün sizinle ilgili ne düşündü? Buna gelmeden önce bu kişinin şu anda anlık enerjilerine bir bakalım arkadaşlar. Şu anda bu kişinin enerjilerinde neler var? Evet, iş hayatındaki rakiplerden bahsetti arkadaşlar. Şu anda bu kişi etrafında bazı rakiplerle uğraşıyor olabilir. Bunun dışında bir kısım arkadaşımız için ortak bir çalışmaya girmiş olabilirler. Belki bu ortaklaşa yapılan çalışma içinde bazı rekabetsel durumlar meydana gelmiş olabilir. Fikir ayrılıkları gündeme gelmiş olabilir. Birazcık bunları düşündürüyor. Bir kısım aklınızdaki kişiler bir takım dedikodulara maruz kalmış olabilirler. Üçüncü kişilerin varlığı söz konusu olabilir. Dedikodular, kıskançlıklar olabilir. Bir kısmı için bir aşk üçgeni olabilir. Ve bunun vermiş olduğu bir dedikodu durumu olabilir arkadaşlar. Kişi şu anda bu durumlardan kesinlikle kurtulmak istiyor. Her şeyi yakıp yıkma isteği içindeyim. Öfke duyuyorum, kin duyuyorum diyor. Bu saydığımız durumlarla alakalı. Ve bir vazgeçme niyeti var bu durumlarla alakalı arkadaşlar. Çünkü bu kişi kendini feda ettiğini düşünüyor. Evet, bazı konularda gerçekten kendimi feda ettim. Gerçekleri fark edemedim, hata yaptım, yanlış seçimlerin peşinden gittim diyor. Ve bu anlamda da şu anda aslında kendinden yaşça büyük birinden bir yardım alma niyetinde ya da bu yardımı alıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kişi iş ve aşk hayatında tekrar canlanmak, tekrar güzel bir pozisyona gelmek istediğini söylüyor. Bunun dışında bu kişinin kaderinde güzel ve iyi yönde bir değişim meydana gelmiş olabilir. Yeni bir sayfa, yeni bir kapı açılmış olabilir arkadaşlar.
Bir kısmı için iş değişikliği, ev ve şehir değişikliği olabilir. Ve bir kısmı için de bazı kararsızlıklar bitmiş ve netleşmiş gibi gözüküyor. Yani rotasını belli bir yöne çevirmiş gibi bu kişi. Ve manevi yönden de gerçekten güçlenmiş, bol bol dua ediyor. Zorlukları aşmak istiyor. Özellikle bulunduğu çevreyi değiştirmek isteyen biri var gibi geldi bana. Ve sıkıntılarım sona ersin. Artık bu yeni açılan sayfalar ya da işte yapacağım bu iş değişikliği, ev değişikliği, şehir değişikliği bana iyi gelsin, hayatıma iyi gelsin. Buna ihtiyacım var dediği bir noktada. Bunun dışında arkadaşlar çok fazla düşündüğünü söyleyebilirim. Hayal çok fazla kuruyor. Uykusuz geceleri çok fazla ve bir kısmı bir takım kabuslar da görüyor olabilir. Aslında psikolojik olarak kendini iyi hissetmiyor. Çünkü zaten söylemiştim. Kendini bazı konularda feda etmiş bu kişi ve bu feda etme duygusu da bir suçluluğa dönüşmüş. Yanlış insanlar için yanlış adımlar ve yanlış fedakarlıklar yaptım diyor. Dolayısıyla bu da ona uykusuz geceler geçirtiyor gibi gözüküyor. Ve bu aralar arkadaşlarıyla çok fazla iletişim içinde olabilir, sohbet içinde olabilir, kardeşiyle, arkadaşlarıyla ve bazı yeni yakınlıklar da kurmuş olabilir. Yeni iş bağlantıları, yeni arkadaşlıklar kurmuş olabilir. Biraz bu onun psikolojisini rahatlatıyor gibi arkadaşlar. Ve sabırlı bir enerjide ne istediğini dikkatle değerlendiriyor, hedefini dikkatle değerlendiriyor. Artık hataya ve yanlışa yer yok. Mümkün olduğunca soğukkanlı ve aklı başında hareket edeceğim diyor. Ve bu kişi şu anda yeni bir maddi kazanç kapısı elde etmiş olabilir. Bir iş ortaklığı ya da yeni bir işe girmiş olabilir. Ve amacı her iki kartta da verdi arkadaşlar. Hem iş hayatında hem de aşk hayatında başarılı olmak. Yani para konusunda yükselişe geçeyim ama bunu yaparken aşkım da olsun diyor. Yani ne sadece aşk ne sadece para önemli değil bu kişi için. Her ikisinin de şu anda hayatımda olmasına ihtiyacım var dediği bir noktada. Evet, kişinin enerjisi bu yöndeydi. Peki sizinle ilgili enerjilere bakalım. Daha sonra da tabii ki bu gece ne düşündü? Yani bugün ne düşündü ona bakacağız. Enerjisi size karşı.
Evet arkadaşlar, size karşı enerjilerine şöyle bir bakalım. Sizden aslında bir haber bekliyor olabilir arkadaşlar bu kişi. Bir haber gelmesiyle birlikte aslında mevcut düzenin değişmesini istiyor olabilir. Çünkü bu kişide şu anda bir mutsuzluk söz konusu. Bu mutsuzluk sanki sizden gelecek bir haberle bitecek gibi böyle düşünüyor. Hatta işle ilgili beklediği haberler de olabilir bu insanın. Yani iş ve aşkla ilgili haberler bekliyorum. Bunlar geldiğinde mutlu olacağım ve manevi yönden güçleneceğim diyor. Size karşı enerjisi onu manevi yönden güçlendiren biri olduğunuz, onu isteklerine kavuşturan biri olduğunuz arkadaşlar ve gerçekten de onun mutluluğunu pekiştiren biri olduğunuz, sizinle iletişime geçmekten mutlu olduğunu söylüyor. Aslında son derece uzun zamandır ettiği bir duanın karşılığı olabilirsiniz bu kişi için ya da tam da hayallerime göre istediğim tarzda biri diyor olabilir sizin için ve gerçekten de onu manevi anlamda güçlendiren, içindeki potansiyeli açığa çıkaran, zorlukları aşmasına vesile olan biri olarak da görüyor olabilir sizi arkadaşlar. Ya da aranızdaki ilişki zor bir ilişki ise, zor bir süreçse aslında bunun için çabalamaya değer. Çünkü biliyorum ki sıkıntılar bitecek. Çünkü ben onunla manevi anlamda güçleniyorum. Yaşadığım her olay bana bir şey öğretiyor. Her zorluk bir şey öğretiyor. Beni değiştiren, dönüştüren, öğreten bir ilişkide diyor olabilir sizinle ilgili olarak arkadaşlar. Ve aranızda şu anda bir mutsuzluk varsa, iletişimsizlik varsa aslında bunların sona ermesini istiyor. Bir kısım arkadaşımız için arkadaşlar bu kişi sizinle evlenmek, mutlu bir yuva hayal etmek gibi bir durum içinde de olabilir. Tabii bu hepiniz için evlilik olmayacaktır. Kimisi için birbirinize verdiğiniz bir söz, kimisi için bir nişan, bir evlilik teklifi olabilir ama bu kişi aynı çatı altında sizinle olmak istediğini söylüyor. Ya da şu anda böyle bir fikri olmasa da aslında şöyle düşünüyor olabilir. Evlenmek için ne kadar uygun biri ya da uzun vadeli bir ilişki için ne kadar uygun biri şeklinde de düşünüyor olabilir. Ona sunduğunuz sadakat ve bağlılıktan dolayı. Ve bu kişi size karşı aslında bağlı kaldığını söylüyor arkadaşlar. Yani bu bağlılık kimisi için belki bir takıntı olmuş olabilir. Kimisi için bir maymun iştahlılık söz konusuysa bir yerde sabit kalmak, köklenmek olabilir. Ama ne olursa olsun kişi size karşı enerjisinde size takılı kaldığını, size bağlı olduğunu söylüyor. Yani ne olursa olsun sadakatimden şüphe etme, sana karşı sadığım, sadece bazı konularda sabit fikirliyim biliyorum, değişime uyum sağlayamıyorum biliyorum ama emin ol ki sana karşı sadakatim devam ediyor. Ama ben sert bir kişiliğim, zor bir kişiliğim, bunun da farkındayım diyor arkadaşlar. Ve Aslında bu kişi bazı gerçekleri de size açıklamak istiyor. Bunu da söyleyeyim. Yani sizden sakladığı bir şeyler belli ki var. Ya da sizin de ondan bir şeyler sakladığınızı düşünüyor olabilir. Ve bunları öğrenmeye çalışıyor olabilir. Ya da kendini size açmak için, bir takım gerçekleri söylemek için de şu anda kendine telkin veriyor olabilir. Ve bunun için çareler arıyor olabilir arkadaşlar. Yani gizemli kalan durumlar varsa aranızda karşılıklı olarak ya da tek taraflı olarak bu konuda bir açılma istiyor diyebilirim. Bunun dışında size karşı enerjilerinde arkadaşlar sizinle hem aşk anlamında hem de para anlamında, iş anlamında yükselişe geçebileceğini düşünüyor. Sizinle bir ortaklık kurmak istiyor olabilir. Bir kısım arkadaşımızın aklındaki kişiler hepsi için uymayacaktır tabii ki. Ve bir şekilde ilişkiyi farklı bir yöne hareket ettirmeniz gerektiğini düşünüyor. Tekrar hayalleri gözden geçirmek, tekrar birbirinize karşı beklenti ve istekleri gözden geçirmek ve bu şekilde de ilişkiyi yeni bir yöne yönlendirme niyetinden bahsediyor. Ve yeni bir yöne yönlendirirken de artık üçüncü kişilerin varlığının olmadığı, dedikoduların olmadığı, birbirinize karşı kıskançlıkların ve baskılamanın olmadığı ve gerçekten de birbirinize, kendinize adadığınız bir ilişki olmasını istiyor aslında bakılırsa. Üçüncü kişilerin tamamıyla devre dışı kaldığı, birbirinize odaklandığınız ve birbirinize köklendiğiniz bir ilişki istiyor. Ki zaten burada da vermiş arkadaşlar. Yeniden doğuş, yeni bir hayat ve her şeyi sıfırdan başlamak bu kişi için önemli. Özellikle de hangi durumlar? Melankolik tavırlar sergiliyorsanız, geçmişe takılı kaldığınız durumlarınız varsa, birbirinizin önüne sürekli aynı şeyleri atıp onları tekrarlıyorsanız birazcık bu durumların bitmesini istiyor. Birbirinize yaşattığınız hayal kırıklıkları varsa bunları da sıfırlamak ve değiştirmek istediğini söylüyor. Böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Peki bir bakalım bugün sizinle ilgili neler düşündü, neler hissetti. Buna bir bakalım. Evet, sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Şuradan da alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kişi kendiyle kaldığında ve bir muhakeme yaptığında aslında sizin onun için bulunmaz bir fırsat olduğunuzu düşünmüş. Böyle söyleyelim. Bakın burada vermiş, diyor ki benim için diyor gerçekten bulunmaz bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu kişiye çok önemli kapılar açmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi için güzel fırsatlar yaratmış olabilirsiniz. Her anlamda olabilir tabii ki bu, madden, manen, ruhsal anlamda büyümesini teşvik etmiş olabilirsiniz. Her anlamda aslında benim için bulunmaz bir fırsat diyor ve burada aslında şunu söylüyor, diyor ki kaderimde bir sıçrama meydana geldi. Şimdi bu kişi için yaptığınız herhangi bir şey dolaylı yoldan bu insanın şansını arttırmış olabilir arkadaşlar. Yani siz çok şanslı bir insansınızdır mesela. Bu kişiyle iletişime geçmeniz, bu insanla konuşmanız, bu insana yaptığınız iyilikler, fedakarlıklar, adımlar bir şekilde bu insanın da bir şansı olmuş olabilir. Bakın burada böyle bir durum var. Çünkü önemli kapılar açtım benim için. Ben bu kapılardan ilerledim ve gerçekten de şu anda kaderimde bir dönüm noktası yaşıyorum diyor. Kişi hiç olmadığı kadar şanslı bir döneme girmiş olabilir ve bunun altında aslında sizin de payınızın çok fazla olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında aslında sizinle arasındaki olan ilişkide en çok muhakeme ettiği şeylerden biri de evet güzel bulunmaz bir fırsat, evet kaderde meydana gelen önemli bir değişim benim için. Kadersel bir bağımız var, benim için büyük bir fırsat, önemli kapıları açtı. Ama bir yandan da arkadaşlar bu ilişkide risk aldığını da düşünüyor kişi. Bakın bunu siz biliyorsunuz neden risk aldığını ya da risk alması gereken bir ilişki olarak da görüyor olabilir. Yani risk alırsam bu fırsatlar benim için devam eder. Risk alırsam kapılar bana açılmaya devam eder ve ben onun şansından, bereketinden yararlanırım. Olumlu anlamda hayatımı değiştiririm ve dönüştürürüm şeklinde de düşünüyor olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada risk alma teması öne çıkıyor ve risk alarak aslında kalbinin derinliklerinden geçen hayatı yaşamak istediğini de söylüyor sizinle ilgili olarak ve risk aldığında, bir şeylerden ödün verdiğinde, fedakarlık yaptığında sizin bu insana kat ve kat faydalı olabileceğinizi söylüyor. Bu çok fazla muhakeme ettiği bir durum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ve bunun dışında arkadaşlar aranızda bazı değişim ve dönüşümler olmuş olabilir. Bu değişim ve dönüşüm de gücünüzü toplamak için belli bir süre birbirinizden ayrı kalmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Bir takım arkadaşlarımız bitişler yaşamış olabilir. Burada kişi gerçek mutluluğu arzuladığını ve mutlu olabilmek için aslında tekrar çabalamak istediğini söylüyor. Ve bunun için de bir kısmı şunu istiyor olabilir. Sizinle gerçekten baş başa kalacağı, teke tek kalacağı, işte şehir Gürültüsünden uzak, üçüncü kişilerden uzak, belki farklı kafaya takılan konular varsa bunlardan uzak, tamamıyla böyle tabiatla iç içe olacağınız bir yerde zaman geçirmek istiyor olabilir. Kimisi eski kafaya taktığınız durumların, bir takım blokajların serbest kalmasını istiyor olabilir. Yani burada bir bitiş ve başlangıç durumu söz konusu. Yani diyor ki bir sayfayı kapatalım, yeni bir başlangıç olsun ve bu başlangıç nasıl olsun? Başkalarını takmadan ilişkimizi özgürce yaşadığımız, tamamıyla kendi mutluluğumuza odaklandığımız ve bunun için çabaya girdiğimiz, birbirimizi mutlu edecek mevzuların peşine düştüğümüz bir ilişki olsun diyor. Dolayısıyla burada başkalarını mutlu etmek, başkalarına yaranmak ya da başkalarının onayını almak yerine sizin kendi onayınızı kendinize verdiğiniz bir ilişkinin olmasını istiyor arkadaşlar. Yani burada bir sürecin değişme durumu var. Burada kişinin mantalitesinin değişmesi var. Dolayısıyla da böyle bir rahatlıkla bu ilişkiyi yaşarsanız, hatta bir yer değişikliği, tabiatla iç içe olunabilecek bir ev, bir ortam, bir tatil, bunun gerçekten sizi çok mutlu edeceğini ve ilişkinizi bambaşka bir evreye, bambaşka bir başlangıca taşıyacağını söylüyor. Yani diyor ki yeni gelmesi için, ilişkimize yeni bir enerjinin gelmesi için eski kalıpları, eski zihin engellerini serbest bırakalım, rahatlayalım diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ve bu kişi sizinle ilgili bir diğer düşündüğü şey şu. Sizin aslında, bakın her iki kartta da verdi. Gerçekten istediği şeyi değiştirebilecek, dönüştürebilecek, elde edebilecek biri olduğunuzu söylüyor. Bu anlamda onun hayatını değiştirip dönüştürebilecek biri olarak da görüyor arkadaşlar. Ve özellikle de sizin hoş sohbetiniz, belki çocuksu tavırlarınız olabilir, eğlenceli ve keyifli yönünüz. Bunları da tattıysa bu kişi, bunun da gerçekten kendisini rahatlatan, belki kendisinde olmayan özellikler olduğunu söylüyor. Yani diyor ki ben ne kadar ciddi ve mesafeliysem, ne kadar sertsem o bir o kadar çocuksu, o bir o kadar şakacı, o bir o kadar dans etmeyi seven, belki şarkı söylemeyi seven, belki kendine benden daha fazla bakan, özen gösteren biri diyor. Yani burada ruhsal anlamda onu tatmin eden, onu besleyen, olumlu, pozitif, sempatik ve bir o kadar da güçlü bir karakter olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Ve bu anlamda da sizinle eril ve dişil denge uyumunu sağladığını düşünüyor. Yani sizi tam bir dişil enerji gibi görüyor ve benim eril yanıma dokunan biri diyor sizin için arkadaşlar. Ve onun dışında da aynı zamanda sizin manevi yönden de çok güçlü bir insan olduğunuzu düşünmüş bugün. Gerçekten de dua eden biri olabilirsiniz. Maneviyatınız çok güçlü olabilir. Ve kendini geliştiren, dönüştüren biri olabilirsiniz. Bunlar üzerinde düşünmüş ve gerçekten de manevi anlamda sizi sağlam bulduğu için arkadaşlar Sizinle ciddi bir ilişkiye dönüşebileceğini de düşünmüş. Yani bu insanla ilişki bir üst mertebeye gider. Ben onunla evlilik planları yapabilirim ya da hayatımı ona göre şekillendirebilirim diyor. Bu tabii ki hepiniz için bir evlilik olmayabilir ama bir kısmınız için de birbirinize söz verdiğiniz, gerçekten köklendiğiniz, ilerlediğiniz bir ilişki olabilir. Sizinle böyle bir ilişkinin mümkün olabileceğini düşünüyor. Çünkü diyor ki özünde iyimser, özünde affedici, özünde manevi değerleri gelişmiş biri, geleneklerine bağlı, kendi yapısını çok fazla değiştirmiş biri değil diyor ve bu anlamda da ona güven verdiğinizi söylüyor arkadaşlar. Ve gerçekten de ona koşulsuz sevgiyi verdiğinizi düşünüyor arkadaşlar. Yani bu kişiyi olduğu gibi kabul ediyor olabilirsiniz siz. Bakın yani şunu söylüyor, diyor ki beni başkaları sürekli değiştirmeye çalışırken, başkaları sürekli bende kusur ararken o beni olduğum gibi kabul ediyor. O beni iyi ve kötü özelliklerimle olduğu gibi kabul ediyor. Değiştirip dönüştürmeden. Ve ben o yüzden de onda koşulsuz sevgiyi yaşıyorum diyor arkadaşlar. Dolayısıyla kişi koşulsuz sevgiyi sizde tattığını, ilk defa böyle bir duyguyu sizde yaşadığını söylüyor. Ve onun dışında da sabır, çok sabırlı olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Öfke doğuracak durumlar karşısında bile sabrınızı koruduğunuzu söylüyor. Ya da her iki tarafın belki de böyle bir tavır takınmasını istiyor olabilir. Birbirimize karşı öfke yaşatmayalım. Sabrımızı koruyalım. Biraz alttan alalım. Ve aramızdaki süreci de zamana bırakalım, acele etmeyelim diyor olabilir bir kısmınız için de. Hani böyle çok ani karar alma niyetindeyseniz burada birazcık süreci zamana bırakıp acele ettirilmemek isteyen biri var. Çünkü zaten biliyorum diyor, koşulsuz bir sevgin var. Aynı şekilde ben de seni öyle seviyorum. O yüzden de bu duyguyu zedelemeyelim, bu duyguyu bozmayalım ve birbirimizi acele ettirmeyelim diyor. Yani burada biraz daha ağırdan ilerleyen ama sağlam adımlarla ilerleyen bir süreç istiyor anladığım kadarıyla kişi. Çünkü sizinle mutlu olmak yegane isteği. Pek çok anlamda dengede olduğunuzu düşünüyor. Ve ilişkinin bir üst mertebeye taşınabileceğini de düşünüyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki benim için gerçekten bulunmaz bir fırsat. Çünkü beni bugüne kadar onun gibi değiştirmeden, olduğum gibi kabul eden, koşulsuz sevgiyle seven biri çıkmadı karşıma diyor ve bu anlamda çok özel olduğunuzu düşünüyor diyebilirim. Ve bir diğer düşündüğü şey şu olmuş arkadaşlar. Aslında kişi maceraperest bir kişi. Biraz böyle değişik etkilere açık biri olabilir. Bir kişiye bağlanmaktan uzun süre kaçmış olabilir. İşte burada şunu söylüyor, diyor ki maceraperest tarafımı artık bırakmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki Onun bana verdiklerini aldığımda ve vermeye hazır olduğumda aramızda gerçekten çok güçlü, kale gibi bir ilişki meydana gelecek. O yüzden de benim sağlam bir duruş ve kararlılıkla ilerlemem gerekiyor. Hem kendimden emin hem de ondan emin olmalıyım diyor. Yani burada kişi size güvensizlik verdiyse eğer ya da size güvenmediyse arkadaşlar, burada aslında bu durumu düzeltme çabası içine girmek istiyor. Güçlü ve istikrarlı bir yaklaşım tüm istediklerimizi bize verebilir. Bu konuda biraz kendimi de açmalıyım diyor. Yani kişi kendini sevgiye ve aşka açmayan biri ise biraz açması gerektiğini, biraz cesur ve kararlı, güçlü, istikrarlı ve istekli davranması gerektiğinin farkına varmış ve aynı zamanda da sizin ona sunduklarınızı alma noktasında da daha istekli, daha arzulu olması gerektiğini anlamış arkadaşlar. Burada böyle bir durumda açığa çıkıyor diyebiliriz. Evet, burada çıkan tüm olumlu durumlar inşallah en kısa sürede hayatınıza gelsin arkadaşlarım. Rumi'den de şöyle iki tane cümle seçtim. Ey ruh, ait olduğun diyar ötedir, nehrin diğer yakasına geç diyor. Biraz böyle bakış açımızı değiştirebiliriz bazı konularla ilgili arkadaşlar. Bu bize iyi gelebilir. Ve kalpte tezatlık savaş gibidir diyor. Kalpteki ikiliklerini, ikilemlerini bitir mesajı geldi burada da. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.